Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi Fenerbahçe'de de yeni teknik direktör konusu merakla bekleniyor. Jesus hani oldu gözüyle bakılıyor. Bir son dakika değişikliği olmazsa tabii transfer konusunda da onun kararı bekleniyor. Bugün gazetede okudum. Yine Flamengo'dan da bir haber beklediğine yönelik şöyle küçücük bir vardı okuduğum gazetede.
Onu ben de gördüm. Buket, şöyle söyleyeyim. Hani bir kesimde, o taraflardaki kesimlerde diyelim ki bir algı çalışması yapıyor olabilirler. Bu da mümkündür elbette. Ama Fenerbahçe açısından bakıldığında şimdiye kadar çoktan bitmesi gereken bir işin hala yerlerde sürünmüyor olsa da sürüncemede olduğunu ifade etmekte fayda var. Geç kalınıyor. Kulüp açısından yorumlamak lazım bunu. Ama son anda eğer Flamengo derse ki hadi gel bakalım derse, ama pek diyecekmiş gibi bir intiba da yok o metin içerisinde, haber metni içerisinde. Yabancı kaynaklar artık ulaşılıyor. Bütün Portekiz gazeteleri, Brezilya gazetelerinin hepsine internetten görülebiliyor.
Tabii.
Dolayısıyla orada ne olup ne bittiğini öğrenebiliyoruz. Ama ağzından çıkacak bir söz açısından bizi ilgilendiren boyutu var. Dolayısıyla onun söylediği de ben geliyorum ya da gelmiyorum bir tek rakam var: 20 Mayıs. 20 Mayıs'tan sonra, ama bizim algıladığımız geliyormuş gibi görünüyor.
Fenerbahçe'den Artem Dzyuba'ya resmi teklif. Rus basınından Metaratings'te yer alan habere göre, Fenerbahçe, Zenit'te sözleşmesi gelecek ay bitecek olan Rus santrfor Artem Dzyuba'ya 3 yıllık sözleşme teklif etti. Zenit'te kalması için maaşında büyük oranda indirime gitmesi gerektiği belirtilen 34 yaşındaki golcü futbolcunun bu duruma olumlu bakmadığı, sarı lacivertli takımdan gelen teklife ise çok sıcak yaklaştığı belirtildi. RIA Novosti'de yer alan habere göre ise, Zenit, Dzyuba'ya bir yıllık yeni sözleşme ve mevcut maaşının 3'te 1'ini önerdi ancak Dzyuba bu teklifi reddetti. 7 sezondur Zenit forması giyen Artem Dzyuba, Ukrayna'nın işgali sonrasında Rusya milli takımından gelen daveti kabul etmemiş ve milli takıma gitmemişti. Dzyuba, Zenit kariyerinde çıktığı 248 resmi maçta 108 gol 70 asistle 178 gole doğrudan katkı sağladı. 1.96'lık pivot santrfor, Rusya milli takımı formasını da 55 kez giydi ve 30 gol 16 asistlik performans ortaya koydu. Sarı lacivertlilerin başına talih kuşu kondu. Osayi Samuel'e Premier Lig'den 4 talip. Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın dokunduğu oyunculardan birisi olan Osayi Samuel üçlü savunma sistemiyle bir kanat oyuncusuyken sağ beke evrildi. Sağ bekte müthiş bir performans sergileyen Nijeryalı oyuncu, istikrarlı bir grafik çizdi ve oynadığı 43 maçta 2 gol attı ve 5 asist yaptı. Football Insider'ın haberine göre İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Ham, Fenerbahçe'nin kanat oyuncusu Osayi Samuel ile ilgileniyor.
Southampton ve Brighton'ın da radarında olan 24 yaşındaki oyuncu geçmişte İngiltere'de Blackpool ve Queen's Park Rangers formaları giymişti. Ayrıca Crystal Palace ve Rangers'ın da Osayi Samuel'in transferi için istekli olduğu oyuncuyla ilgilendiği açıklandı. Geçen sezonun devre arasında İngiliz ekibi Queen's Park Rangers'tan transfer edilen Osayi Samuel, bir buçuk sezonda toplamda 62 maça çıktı ve 3 gol atıp 6 asist kaydetti. 24 yaşındaki Nijeryalı kanat oyuncusunun Fenerbahçe ile 2025'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Rossi'den sonra bir Uruguaylı daha, Nicolas de la Cruz. Bu sezon transferin en hareketli takımlarından biri olması beklenen Fenerbahçe ile ilgili her gün yeni bir iddia ortaya atılıyor. Özellikle Jorge Jesus ile kurulan temasların ardından, Güney Amerika pazarından birçok futbolcu Sarı lacivertlilere yazılıyor. Bunların sonuncusu Nicolas de la Cruz oldu. Arjantin basınında çeşitli kaynaklarda yer alan haberlere göre Fenerbahçe ile Sociedad, Uruguaylı orta saha oyuncusu için çalışmalara başladı. 24 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi 31 Aralık 2022'de sona erecek. Bu nedenle De La Cruz, 1 Haziran'dan itibaren başka bir takıma imza atıp, 1 Ocak 2023'ten sonra yeni ekibinin formasını giyebilecek. River Plate, 2017'de transfer ettiği 24 yaşındaki futbolcunun kontratını 2021 yılının Şubat ayında uzatmış, 20 milyon euroluk serbest kalma maddesi eklenmişti. Ancak yıldız oyuncunun yeni sözleşmeye yanaşmaması nedeniyle Arjantin ekibinin bu paranın çok daha altına oyuncuyu satmaya hazır olduğu belirtildi. River, De La Cruz'un boşluğunu dolduracak ismi bile belirledi. Godoy Cruz'un 21 yaşındaki oyuncusu Ezequiel Bullaude. Uruguaylı oyuncunun yaz transfer döneminde takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Nicolas de la Cruz, çok yönlü bir oyuncu. Uruguaylı yıldız, orta sahanın ortasında, forvet arkasında ve kanatlarda görev yapabiliyor. Sağ ayağını kullanan 24 yaşındaki futbolcu, çevik, teknik kapasitesi yüksek ve mücadeleci bir oyuncu. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'ye imza atması halinde Sarı lacivertlilerin bu transfer için vites arttırması bekleniyor. De La Cruz, Uruguay milli takımında da görev yapıyor. Daha önce 13 kez Mavi Beyazlıların formasını terleten başarılı oyuncunun Kasım ayında başlayacak Dünya Kupası için kadroya çağrılma ihtimali çok yüksek. İç transferde çifte müjde. Sarı lacivertliler de gelecek ve gidecek oyuncular kadar, takımda sözleşmesi yenilecek isimlerle ilgili gelişmeler de merakla bekleniyor.
Yönetim en son Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya, Ertuğrul Çetin ve Melih Bostan'ın kontratlarını uzatmıştı. Sıra Serdar Aziz'e geldi. Milli stoper, 2018-2019 sezonunun devre arasında Galatasaray'dan transfer edilmişti. 31 yaşındaki oyuncu, en iyi dönemini bu sezon yaşadı. Serdar, özellikle İsmail Kartal döneminde takımın vazgeçilmezi oldu. Takımda kalmayı çok isteyen deneyimli savunmacı, yönetimle yeni sözleşme için her konuda anlaşmaya vardı. Serdar Aziz ile 2+1 yıllık yeni mukavele yapılacağı öğrenildi. Konuyla ilgili resmi duyurunun, lig bittikten sonra geleceği kaydedildi. Fenerbahçe'de yeni sözleşmeye imza atmaya hazırlanan bir diğer isim de Altay Bayındır. 24 yaşındaki file bekçisinin kontratı önümüzdeki sezonun sonunda bitecek. Ancak yönetim, bir an önce Altay'ın kontratını uzatmayı planlıyor. Kaptanlığa kadar yükselen ve sarı lacivertli forma altında şampiyonluk yaşamayı çok isteyen milli kaleci, Ajax'ın ilgisine rağmen en az bir sezon daha kalmayı planlıyor. Altay Bayındır, kulübe olan bağlılığını göstermek için sözleşme uzatmaya hazır. Fenerbahçe'de Burak Kapacak şans bekliyor. Karagümrük maçında Nazım Sangare sakatlandı. Osayi Samuel ise gördüğü sarı kartla cezalı duruma düştü. İki sağ bekin Yeni Malatya karşısında oynayamayacak olması, Burak Kapacak için ilk 11 şansı yarattı. Genç futbolcu, bu sezon ligde 5 maçta sadece 15 dakika süre aldı. Bursaspor'dayken zaman zaman savunmanın sağında görev yapan 22 yaşındaki oyuncu, İsmail Kartal'dan forma bekliyor. Kartal için bir diğer alternatif ise Ferdi Kadıoğlu'nu defansın sağına çekip, sol bekte Filip Novak'ı oynatmak. Fenerbahçe'de Yeni Malatyaspor maçı hazırlıkları başladı. Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun 38. ve son haftasında Yeni Malatya Stadyumunda Öznur Kablo Yeni Malatyaspor ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün öğle saatlerinde Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde yaptığı antrenmanla başladı. Dün Fatih Karagümrük ile oynanan karşılaşmada ilk 11'de görev alan oyuncular idmanı rejenerasyon çalışmasıyla tamamladı. Diğer oyuncular ise ısınma ve koordinasyon çalışmalarıyla başladıkları antrenmanı pas çalışmalarıyla sürdürdü. Dar alanda çift kale maçlarla devam eden idman, bireysel çalışmalarla sona erdi. Dimitris Pelkas, Arda Güler ve Miguel Crespo'nun tedavilerine devam edildi.